Sevgili, evrenin her adımını nasıl izlediğini ve senin gitmen gereken yolu oluşturmak için yıldızların nasıl hizalandığını bilsen. İnan, senin lehine çalışan büyük bir güç var ve yol bazen karanlık gibi görünse de, unutma, asla yalnız değilsin. Melekler senin adını fısıldıyor, seni sevgiyle izliyorlar ve hayatında senin şu an göremediğin daha derin bir şeyler oluyor. Bugün gökyüzü sana doğrudan bir mesaj gönderdi ve bu mesaj net: sana aşık olan biri var, ancak arada engeller var. Sinyalleri anlamanın zamanı geldi ve büyük resmi görmelisin. Yaklaşan bu aşk basit değil. Güçlü ama hala onu tutan görünmeyen zincirlerden kurtulması gerekiyor. Bu kişiyi hissediyorsun ama ona henüz dokunamıyorsun ve bu durum sana tuhaf bir huzursuzluk veriyor. Var olan engeller düşündüğünden çok daha fazlası. Bir şeyler bu aşkın yaklaşmasına engel oluyor ama unutma, bu engel sonsuza kadar olmayacak. Evren, büyük bir şey için zemin hazırlıyor, senin ve bu ruh eşinin yaşaması gereken bir şey. Bazen bir boşluk hissediyorsun, sanki bir şey eksikmiş gibi, sanki zaman geçmek bilmiyor. Bu hisse korkma, çünkü bu, kaderinin şekillendirildiği gücün ta kendisi. Bu yalnızlık duyguları, sadece bir geçiş döneminin yansıması. Parçalar yerli yerine oturuyor ve yakında neyin şekillendiğini net bir şekilde göreceksin. Şimdi attığın her adım, büyümene doğru bir adım ve her adım seni o büyük karşılaşmaya daha da yaklaştırıyor. Melekler sana büyük bir hayranlıkla bakıyor, senin gerçekten ne kadar güçlü olduğunu biliyorlar. Geçtiğin zorlukları, sessizce döktüğün gözyaşlarını, sakladığın korkuları anlıyorlar. Ama senin henüz görmediğin şey, tüm bu acıların bir dönüşüm yolu olduğudur. Her zor an, seni daha büyük bir şeye yaklaştıran bir basamaktı. Şu anda yaşadığın her şey, gerçek, derin bir aşkın somutlaşması için bir hazırlıktı. Şu an yaşadığın şey, bir hazırlık süreci. Her ne kadar uzak gibi hissetsen de, evrende perde arkasında işler dökülüyor. Dışarıdaki görünüme aldanma. Engeller sonsuza kadar sürmeyecek, onlar geçici ve gerekli. Yolundaki taşlar, her birini aştıkça seni güçlendirecek. Unutma, sana ait olan şey, sana aittir ve bunu engelleyen hiçbir şey yoktur. Bu yaklaşan aşk gerçek ama özgürleşmesi gerekiyor.
Belki de senin veya bu kişinin hayatında çözülmesi gereken meseleler var ve bu yüzden bağlantı henüz tam olarak gerçekleşmedi. Ama melekler sana şunu söylemek istiyor: aşk, arınmakta. Yakında bu engel aşılacak ve bu duygunun gücünü net bir şekilde göreceksin. Buradan seni izlerken, ne kadar büyüdüğünü ve her yönüyle ne kadar olgunlaştığını görmek çok net. Bu aşk, sadece kader tarafından değil, senin kendi eylemlerinin ve seçimlerinin de şekillendirdiği bir şey. Şimdi aldığın her karar, doğrudan bu karşılaşmayı etkiliyor. O yüzden, içsel olarak değiştikçe, güzel ve anlamlı bir şeyin hayata geçmesi için alan yaratmış oluyorsun. Gökyüzü, sana işaretlerle dolu. Bir an durup çevrene dikkatlice bakarsan, evrenin sana zaten iletişim kurduğunu göreceksin. Belki fark etmediğin küçük detaylar, ama bunlar yaşanacak olan şeyin anahtarı. Dağılma, sevgili. Gerçek aşk sabır ister, ama aynı zamanda farkındalık da ister. Sinyalleri izle, çünkü seni doğru yola yönlendiriyorlar. Şu an belki engellerin nedenini net bir şekilde göremiyorsun, ama gerçekte onlar, aşkın güçlenmesi için gerekli. Ne kadar deneyim ve zorluk yaşadığını bilmiyorsun, ama her biri seni büyük buluşmaya hazırlayan bir dersti. Şu andaki zorluklar seni uzaklaştırmak için değil, sabır ve güvenin önemini öğretmek için var. Zaman, sana hizmet eden bir enerjidir. Hatta sana karşıymış gibi görünse bile. Gecikme gibi gördüğün şey aslında bir hazırlık sürecidir. Bu kişi, seni seviyor ve istiyor, ama hayatındaki ya da onun hayatındaki bazı şeyler çözüme kavuşana kadar tamamen birleşemediniz. O yüzden beklerken, kendini güçlendirmeye izin ver. Kendini ve ne istediğini daha iyi tanı. Çünkü bu aşk gerçekleştiğinde, onu tamamen, korkusuz ve şüphe duymadan kabul edebileceksin. Yıldızlar, sana aşkın öyle kolay bulunmayacağını göstermek için hizalanıyor. O, özel bir şey ve bu yüzden özenle hazırlanıyor. Vazgeçme, yol zorlu göründüğünde. Melekler seninle, seni koruyor ve rehberlik ediyor. Onlar, ruhunun ne kadar değerli olduğunu biliyor ve senin gerçek aşkı yaşaman gerektiğini anlıyorlar. İnan sevgili, bu aşk sana yaklaşmakta. Geçen her gün, bu eşsiz ve dönüştürücü deneyimi yaşamak için bir adım daha yaklaşıyorsun. Şu anda yaşadığın her şey sadece dayanıklılık testlerinden ibaret, kalbini bu büyük buluşmaya hazırlıyor. Bu aşk gerçekleştiğinde, her engelin buna değer olduğunu bileceksin. Anla ki, hissettiğin engeller başarısızlık belirtisi değil, aslında sana büyük bir şeyin hazırlanıyor olduğunu gösteriyor.
Gerçek aşk, düşündüğünden çok daha anlamlı ve önemli olacak. Sadece senin değil, bu kişinin hayatında da büyük bir değişim getirecek. Şu an yaşadıkların, büyük bir planın parçası ve bu plan görkemli bir şekilde ortaya çıkacak. Sürece güven, zamana güven ve en önemlisi, kendine güven. Bu engeller, içgüdülerine güvenmeni sağlıyor. Şu anda ne olup bittiğini tam olarak anlayamıyor olsan da, duyguların geçerli. Kalbinin sana söylediklerine dikkat et, çünkü seni gereken yere götürüyor. İstediğin aşk ufukta ve şu an yapman gereken, hayatın akışına güvenmek, gelecek olanı kabul etmektir. Büyük ve güçlü bir güç seni yönlendiriyor ve melekler sana şunu söylüyor. Bu aşk sadece gerçekleşmekle kalmayacak, aynı zamanda seni dönüştürecek. Sadece senin değil, bu kişinin de hayatını değiştirecek. Şu anda yaşadıkların, bu büyük karşılaşma için bir hazırlık. Beklemeye devam et, çünkü senin için en güzel şeyler çok yakında gerçekleşecek. Unutma, sabır ve güven bu aşkın anahtarıdır. Sana ait olan şey çok büyük. Bunu engellemeye çalışan hiçbir şey yok. Ve o an geldiğinde, her bekleyişin buna değdiğini bileceksin. O yüzden sevgili, hazırlıklı ol. Aşk hayatına büyük bir sürprizle girecek. Seni seviyor ve doğru zaman geldiğinde her şey kendiliğinden ortaya çıkacak. Şu anda olduğu gibi. Sevgili, senin etrafındaki dünya şimdi farklı bir şekilde dönüyor. Her şeyin ne kadar mükemmel bir düzende olduğunu fark edemiyorsun belki. Ama her bir olay, her bir an, senin ve o kişinin buluşmasına daha da yaklaşmanızı sağlıyor. Şu an belki yalnız hissediyorsun ama unutma, evren seninle birlikte, seni bir sonraki adım için hazırlıyor. O kadar güçlü bir bağ var ki, birbirinize doğru ilerlerken her şeyin anlamı derinleşiyor. Hissettiğin bu belirsizlik, aslında seni önemli bir iç yolculuğa çıkarıyor. Bugün ve bu an, seni geleceğe taşıyacak olan büyük değişimin habercisi. Evet, belki aranızdaki mesafeler geniş gibi görünüyor ama her şeyin zamana ihtiyacı var. Bu yolculuk, ikinizi de olgunlaştıracak ve sonunda göz göze geldiğinizde her şeyin tam zamanında olacağına inanacaksın. Çünkü bir şeylerin gerçekleşmesi için her iki tarafın da hazır olması gerekiyor. Birçok kez yavaşlayıp durduğunda, içindeki huzursuzluk seni daha çok meraklandırıyor, değil mi? Bir şeylerin değişeceğini hissediyorsun ama ne zaman, nasıl olacağını bilemiyorsun. Fakat evren her an seni izliyor ve seni yönlendirmek için incelikli yollar kullanıyor. O kişi sana daha yakın, daha yakın, sadece seni bekliyor ama hala bazı şeylerin çözüme kavuşması gerekiyor.
Bu süreç seni zorluyor ama aynı zamanda seni, sana en çok yakışan yola doğru itiyor. O kişi senin ruh eşin, başka bir deyişle, bu dünyada seninle birleşmek için bekleyen bir parça. Ama bu birleşme, sadece senin hazır olmanla mümkün. O yüzden şu anda yaşadığın içsel karmaşa, bu büyük buluşmaya açılan kapıdır. Birbirinize doğru attığınız her adımda, aradaki mesafeler yok oluyor. Hiç ummadığın bir anda, her şeyin ne kadar yakın olduğunu fark edeceksin. Ve o zaman, her şeyin neden bu kadar uzun sürdüğünü anlayacaksın. Zaman geçtikçe, içindeki o sarsıcı his, sana yol gösteriyor. Bir şeyler yaklaşıyor ama senin için doğru zaman henüz gelmedi. Bu, seni sabırlı olmaya itiyor. Fakat sabır, sadece beklemek değil, aynı zamanda seni hazırlamaktır. Kendini tüm ruhsal, duygusal ve manevi açılardan hazırlıyorsun. Şu anda kendini keşfettiğin her an, seni o büyük buluşmaya bir adım daha yaklaştırıyor. Bil ki, her hissettiğin boşluk, daha sonra tamamlanacak. Bazen eski hatıralar seni sarıyor, belki geçmişten gelen kırık dökük anılar. Ama unutma, sevgili, bunlar sadece geçmişin izleri. Senin içindeki güç ve yenilik, geçmişi geçip giden bir nehir gibi temizliyor. Ve o kişi, tüm geçmişi ardında bırakıp sana doğru adım atarken, sen de geçmişin yüklerini bırakıyorsun. Bu senin içsel özgürlüğün, çünkü aşk geldiğinde, sen hazır olduğunda, her şey eskiye oranla çok daha farklı olacak. Kimi zaman, kalbinde bir tür kaybolmuşluk hissi olabilir. Belki bir eksiklik hissediyorsun ama bil ki, bu sadece geleceğin izidir. Şu an yaşadığın duygular, seni büyütüyor, seni yeniden şekillendiriyor. O kişi, seni bulduğunda, kalbindeki boşluğu bir gülümsemeyle dolduracak. Ama önce, senin kendini keşfetmen ve kendi gücünü anlaman gerekiyor. O kişinin seni bulması, senin kendini bulmanla başlıyor. Dünyadaki her şey, o büyük buluşma için bir araya geliyor. O kişi, senin her adımını izliyor, seni çok derinden hissediyor. Ama sen de onun varlığını hissediyorsun, sanki bir yerde seni bekliyormuş gibi. Bu iki ruh, sonunda bir araya geldiğinde, birbirlerinin en derin anlamlarını keşfedecekler. Şu an belki birbirinizden uzak olsanız da, kalpleriniz her an bir arada. Her şeyin zamanı var ve o zaman geldiğinde, her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu anlayacaksınız. Duygusal olarak savunmasız hissettiğin anlar olabilir. Belki de bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyorsun. Ama bilin ki, bu süreç seni olgunlaştırıyor. İçindeki her zayıflık, gücüne dönüşecek.
Şu anda yaşadığın her şey, seni güçlü bir insan yapıyor. Ve o kişi, seni tüm bu yönlerinle kabul ettiğinde, kalbindeki tüm o kırık parçalar birleşecek. O zaman ne kadar güçlü olduğunu fark edeceksin. Şu an belki de seni karamsar bir düşünce sarıyor, ama inan, bu duygular geçici. İçindeki sevgiyi bulduğunda, her şey daha net olacak. O kişi, senin hayatına girdiğinde, her şeyin bir anlamı olacak. Belki de şu an daha fazla sabır, daha fazla güven gerekiyor. Ama bir gün, her şey açığa çıkacak. Ve o zaman, kendini dünyanın en şanslı insanı gibi hissedeceksin. Bazen hayat seni test ediyor gibi hissedebilirsin, ama bunlar sadece seni güçlü kılmak için olan geçici engellerdir. İçindeki gücü hissediyorsun, ama bu gücü henüz tam anlamıyla kullanmadın. O kişi, senin o içsel gücünü tanıyacak ve seni olduğun gibi sevecek. Bu, senin en derin arzun, hayatındaki en büyük hediye olacak. Sen her zorluktan sonra bir adım daha güçleniyorsun. O kişinin hayatındaki zorluklar, belki senin için göründüğünden çok daha derin. Ama unutma, her engel sadece geçici. O kişi de senin gibi, hayatındaki zor zamanları aşmak için güç bulmaya çalışıyor. İkiniz de birbirinizi bulduğunuzda, geçmişin yükleri çok daha hafif olacak. Şimdi yapman gereken tek şey, kendi yolunda ilerlemek ve içindeki güce inanmak. O zaman, tüm engeller kaybolacak. Kendine güven, çünkü senin kalbin çok güçlü. Şu an seni zorlayan her şey, seni gerçek sevgiye hazırlıyor. O kişi sana doğru gelirken, senin de kendini sevmen ve kendi yolunda ilerlemen gerekiyor. Her adımın, seni büyük buluşmana daha yakın hale getiriyor. Her an, her düşünce, seni o kişiye yaklaştırıyor. Ve sonunda, iki kalp birbirine tam olarak ulaşacak. Şimdi belki kararsızlık yaşıyor olabilirsin, ama o kişi de sana doğru bir yolculuğa çıkıyor. Her adım, iki ruhu bir araya getirecek. Birbirinize doğru yol alırken, içindeki güçlü duyguları takip et. Şu an seni zorlayan her şeyin, seni o aşk için daha güçlü hale getirdiğini unutma. Her zorluk, sana hayatının en büyük aşkına doğru bir adım daha attırıyor. Sevgili, teşekkür ederim ki bu mesajı kalbinle kabul ettin. Evrenin sana sunduğu bu önemli anı fark ettiğin için minnettarım.
Şimdi senden bir ricam var. Eğer bu mesajı aldığını hissediyorsan, lütfen üç yüz otuz üç numarasını yanıt olarak gönder. Bu, mesajın sana ulaştığını ve seninle bu yolculuğa devam etmek istediğini işaret edecek. Senin bu yolculukta bizimle olman çok kıymetli. Ayrıca, bizimle birlikte olmanın gücünü daha da artırmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bu şekilde, meleklerin sana göndereceği önemli mesajları her zaman zamanında alabileceksin. Gelecek videolarda seninle daha fazla paylaşımda bulunmak için sabırsızlanıyoruz. Ruhsal yolculuğunda seni izlemeye devam edeceğiz ve her bir adımında seninle olacağız. Lütfen dikkatini bu mesajlara ver ve kalbinin rehberliğini takip et. Unutma, melekler senin yanında. Aydınlık bir yol seni bekliyor.